Sevgili seyircilerim, sizler için krem karamel tatlısı hazırlayacağım. Çok güzel olur. Karamel zeminde, sonra ters çevirince üzerinde akan bir sos, tadına doyulamayan güzel bir tatlıdır. Dünyada da çok bilinen bir tatlıdır sevgili seyircilerim. Krem karamel, bir de bunun arkadaşı var, kuzeni, o da krem brûlée'dir. İnşallah onu da hazırlarım sizler için. Krem karamel için gerekli olan malzemelerimiz neymiş? 6 tane yumurta ihtiyacımız var. Sevgili seyircilerim, 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya. Yumurta kokusu olur diyen seyircilerim 2 paket vanilya koyabilirler. Efendim karamel sosuna geldiğimizde de 1 çay bardağı 125 mililitrelik bardak ile toz şekeri sevgiyle eritiyorum. Karamel yapıyor ve karameli şuradaki krem karamel kaplarının içine dolduruyorum. Suflede pişirebilirsiniz. Çok amaçlıdır bu kalıplar. Bir de asıl krem karamelin orijinal kapları alüminyum kaseleri vardır. Onlardan bulabilseydik o da olurdu. Yoksa da mutfakta çareler bitmez. Sevgiyle efendim toz şekeri, bir çay bardağı toz şekeri tavanın içerisine döküyorum. Tavanın ateşini yakıyorum. Kısık ateşte olsun. Bütün püf noktası karıştırmayalım. Kısık ateşte şekeri bakın şöyle toplu bir yere dökmüyorum. Tavanın içine gezdirerek, yayarak döküyorum ki yavaştan yavaştan eriyecek. Ondan sonra da diğer aşamalarıyla devam ediyorum. Önce şekeri eritiyoruz. Kıymetli seyircilerim, şu anda şekerimiz, bakın hiç kaşık vurmadık. Dikkat ettiyseniz dikkatli bir şekilde hafiften şöyle şu hareketleri yaparak önce ateş eridi, şeker eridi kısık ateşte. Sonra bu hareketi yapıyoruz, çeviriyoruz bakın. Şimdi burada mümkün mertebe böyle çelik bir tava seçerseniz iyi olur. Çünkü bayağı bir yüksek ısıya ulaşıyor kıymetli seyircilerim. Şimdi artık kaşık vurabiliriz. Burada kaşıkta kıvamını göreceğiz. Nerede göreceğiz onu da şimdi sizlerle paylaşacağım. Kaşığı şöyle ters çevireceğim. Rengini nasıl? Şu an altın sarısı. Yanıksı seviyorsanız biraz fazla kızartabilirsiniz. Burada kişinin sevdiği tada göre, damak zevkine göre ayarlamak mümkündür. Şu anda istediğimiz kıvama gelmek üzere. Canım gelir misin? Hemen ocağın ateşini kapatacağım. Kıymetli seyircilerim, burası tamam. Hemen yer değiştiriyorum. Kaseleri buraya alacağım ki kamerada görebilmeniz için. Böyle kalıplarımızı buraya alıyoruz. Şimdi karamelin rengini bir kez daha paylaşıyorum sizlerle. Bakın son derece çok güzel. Tavada bakın net bir şekilde belli oluyor. Görüyor musunuz? Rengini görüyoruz. Evet, şu anda karamelimiz hazır. Buradaki kaselere paylaştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, sevgiyle hazırlanmış bir krem karamel tatlısı olacak. Kaşık ile paylaştırıyorum. 6 tane göre planladım. İsterseniz kişi sayısına göre ayarlamak mümkündür. Normalde buradan bir 7-8 tane çıkar ama benim elimde 6 tane kalıbım vardı. 6'ya göre paylaştıracağım kıymetli seyircilerim. Hiç zemininde boşluk kalmasın. Komple karamelle kaplansın. Aman dikkat. Bu karamelin hiç acıması yoktur. Çünkü çok yüksek bir ısıdadır. Çocuklarımızı özellikle burada yanımızda yaklaştırmayalım. Allah esirgesin bir kaza olmasın diye söylüyorum. Evet efendim, şu an zeminleri tamamen karamelle kaplandı. Sevgili seyircilerim, şimdi burayı soğumaya alıyorum. Hemen sütlü yumurtalı bölüme geçiyorum. Canım, soğur musunuz sevgili? Sevgili seyircilerim, 6 tane yumurtayı kırdım. Sonuncu yumurtayı birlikte kırıyoruz. Bir kap içerisine kıralım. Evet, 6 yumurta kırıldı. Şimdi geliyoruz. Kıymetli seyircilerim, karamelin bütün püf noktaları bitti. Şeker miktarı ne kadardı? 1 su bardağı şeker, 1 litre süt, 1 paket vanilyayı koydum. Yani şöyle parmağınızı daldırdığınızda dayanabilecek ısıya gelecek şeker ve süt. Yumurtalar da oda sıcaklığında olmalı ve sevgiyle bakın şu anda sütün içerisine, şekerin ve vanilyanın içerisine iniyor. Çocuklardan şöyle bir teklif geldi. Baba bir paket daha vanilya koyar mısın? Ne olur ne olmaz, belki yumurta kokar dediler. Çocukların hatırını kırmayalım. Bir paket vanilya daha ilave ediyorum. Toplamda 2 paket vanilya oldu kıymetli seyircilerim. Şimdi önce karameli yaptık. Kalıpların içinde soğudu. Ondan sonra güzelce hemen çırpıyoruz. Çırptıktan sonraki bölümü de sizlerle paylaşacağım. Sevgiyle güzelce çırpar, çırpar çırpmaz şöyle iyi karışsın. Çünkü buradan sonra kıvam bağlayıcı içinde un, nişasta herhangi bir şey yok. Yumurta ve süt, şeker, vanilya sevgisiyle pişecekler. Hemen alıyorum bir kap içerisine. Şimdi burada süzdüreceğiz sevgili seyircilerim. Süzgecin içerisine alıp süzgeçten süzüyorum yumurta ve karışımını. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunun orijinal haliyle yapıyorum. Bu en orijinal hali böyledir. Restoranlarda, otellerde aynı bu yöntemle yapılır. Ben de sizlerle birebir aynısını paylaşıyorum kıymetli seyircilerim. Evet, krem karamel hazırlıyor Oktay Usta sizler için. Sevgiyle şimdi 6 tane kalıbımız var. Buradaki iç harcımız fazla gelirse, yani krem karamelin sütlü bölümü fazla gelirse biraz şeker eritip tekrar kalıplara karamel zemine dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim full dolduracağız burada. Püf noktası full dolu olması gerekiyor. En önemlisi, şimdi buradan sonraki en önemli bölümüne de sizlerle paylaşacağım. Buradaki cam kabın içine aldım. Krem karamel kaplarını, soğuk su vereceğiz. 160, 165 derece gibi bir ısıda ağırdan ağırdan suyun kaynamaması lazım. En önemli püf noktası suyun kaynamadan pişiriyoruz. Benim ölçümden kaç tane çıkarmış hemen onu da görelim. Ondan sonra fırına göndereyim. Evet, şöyle süzdürüyorum. 6 tane oradaydı. Toplamda 9 tane çıkarmış sevgili seyircilerim. 9 ile 10 tane çıkarmış. Ben şimdi kalana da şeker eritip onu da inşallah değerlendireceğim. İsraf etmeyeceğiz. Krem karamel hazırlıyor Oktay Usta. Hemen buraya soğuk suyu hazırlamamışım. Çok özür dilerim kıymet seyircilerim. Nasıl böyle bir şey yaptım bilemedim ama bazen işte mutfak kazaları oluyor. Bu bir su kazası oldu. <laughs> Evet. Şimdi püf noktası, hemen soğuk suyunu yumurtalara kaçırmadan dikkatlice kenarından veriyoruz. Neresine kadar gelmeli? Yarıyı geçmeli. Yarıyı geçiyor. Geçtiniz mi canım? Evet, yarıyı geçtiler. Fırınım 160 derece. Turbofan kapalı. Alt üst ayarda krem karameller ağırdan ağırdan pişiyor kıymetli seyircilerim. Suyunun kaynamaması lazım. Soğuk su verdik. Yavaş yavaş pişecekler. Piştikten sonra süreyi sizlerle paylaşacağım. Efendim sizler de kanalıma abone olup yorum atıp dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi sabırla, sevgiyle bekliyoruz. Sevgili seyircilerim, geriye kalan krem karamel harcımızı şöyle bir cam kabın içine alıp krem karamel hazırlamak istedim. Niyetim iyiydi ama <laughs> gel gör ki <laughs> niyetle uygulama çok farklı oldu. Patladı sevgili seyircilerim, dayanamadı sıcaklığı. Şöyle bir kalıp içerisinde karameli koyup da pişirirseniz garanti olur. Ben yaşadım, siz yaşamayın diye paylaşmak istedim kıymetli seyircilerim. Evet efendim, şimdi hemen fırına gidiyoruz. Fırından vanilyanın kokusu geliyor, karamelin kokusu geliyor. Subhanallah. Evet, saatimiz ne kadar? Tam bir saat oldu.
Sıcak fırına koyalı. Önceden ısıtılmış 160 derecelik fırına krem karamellerimizi gönderdik. Kıymetli seyircilerim, fırından alırken çok dikkatli olalım, Allah korusun. Çünkü oldukça çok sıcak bir ürün. Evet, bakın şöyle krem karamelimiz fırından çıktı. Fırından çıktıktan sonra 2 dakika sonra buradaki suyunu içinden alıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Soğuyor, oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıp ondan sonra dolabınızda 3 gün kalabilir, 4 gün kalabilir. Yani buzdolabınız 2-3 derece soğutuyorsa 4-5 gün muhafaza edebilirsiniz. Çıkartıp çıkartıp ters çevirip çocuklarınıza servis edebilirsiniz. Şimdi soğusun, ondan sonra dolaba kaldıracağım. Servis vakti diyeceğiz. Evet sevgili seyircilerim, krem karamellerimiz oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırdım. 4-5 saatte buzdolabında bekledi. Şimdi bıçakla şöyle kenarlarından kesiyorum çevirerekten. Evet ve şimdi şöyle bir kontrol edelim. Yanlarından bir hareketlendirelim ki 3 taneyi bir tabakta servis etmek istedim sevgili seyircilerim. Gel bakalım canım, şöyle hepsi de indiler. İnşallah sevgiyle ayrılırlar. Heyecanlıyız. Oktay Usta krem karamel hazırladı sizler için sevgili seyircilerim. Canım bırakır mısın? Hadi bırak da gel. Evet, ayrılmaya başladı. Vay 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 vay. Şu güzelliğe bakın sevgili seyircilerim. Krem karamel hazırladı Oktay Usta. Şöyle parmağımızın ucuyla bir hava aldırıyoruz ve ayrılıyor. Görüyor musunuz? Çok güzel oldu. Subhanallah. Evet efendim. Ailenizin aşçısı Oktay Usta elinden geldiğince tarifler paylaşmaya çalışıyor. Sizler de bana destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim sevgili seyircilerim. Bir lezzetimizin, tarifimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sofralarınız bereketli olsun kıymetli seyircilerim. Hangi tarafa doğru çevireyim? Böyle. Kaldır, yukarıya kaldır. Usta yukarıya doğru kaldır ki seyircilerimiz detaylarını görsün diyorlar. Efendim lütfen bildirim zillerini açarsanız en yeni tariflerden sizler haberdar olursunuz. Bana destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Süper teşekkür gönderen seyircilerime de Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Sofralarınız bereketli olsun. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın efendim.